Make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Selamlar dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Uzun süredir kanalda oyuncu klavyesi incelemesi yapmıyordum. Bir oyuncu kanalı olarak bu eksiği gidermek adına ben de bugün Crown Micro'nun mekanik klavyesini inceleyeceğim. Daha önceden Crown Micro'nun C M G M sekiz yüz bir modelli mekanik klavyesini incelemiştik. Bu klavye o klavyenin upgrade edilmiş hali. Bazı özellikler eklenmiş ve malzeme kalitesinde de oynamalar yapılmış. Birazdan detaylı olarak incelemesini gerçekleştireceğiz. Oyun performansına bakacağız, ışıklandırmasına bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Şu şekilde bir kutuyla bizlere geliyor dostlar. Klavye baktığımız zaman ilk dikkatimizi çeken ön tarafta alt yüzeyde bilek destek dayanağının olması. Daha önceki sekiz yüz bir modelinde bilek destek dayanağı bulunmuyordu. Bunun dışında otuz beş tuşa kadar anti-ghosting özelliğinin olması ve mavi switch'inden bahsedilmiş ve burada R G B ışıklandırmaları olmayan bir klavye bu ama gelişmiş bir rainbow aydınlatma bulunuyor dostlar. Aynı zamanda kutunun arka tarafında yine klavyenin sahip olduğu özelliklerden, kısa yollardan bahsedilmiş. Kutusundan şimdi klavyeyi çıkartalım. Kutu içeriğinde klavye ve bilek destek dayanağı ayrı ayrı olarak paketlenmiş bir şekilde geliyor. Aynı zamanda Türkçe dil desteği de bulunan kullanım kılavuzu kitapçığı da kutu içeriğine eklenmiş. Bayılıyorum bu sese ya. Özellikle oyun oynarken gerçekten çok tatlı geliyor kulağa ama belli bir süreden sonra da kafa ağrısı yapmıyor değil. Mavi switchli olanı biz bugün inceleyeceğiz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar var kırmızı switchli klavyeleri tercih ediyor. Bazı arkadaşlar mavi, bazı arkadaşlar kahverengi, artık kullanıcı tercihiyle alakalı. Siyah klavye modeliyle biz bu noktada karşılaşıyoruz. Klavye tuşları tamamen siyah renkte tasarlanmış ve gövdenin üst yüzeyi gri tasarımlı arkadaşlar. Alt tarafta yine siyah tasarımlı, yani gri ile siyah karışımı güzel bir tasarım ortaya çıkmış dostlar. Baktığımız zaman çift enjeksiyonlu baskıyı bu noktada görüyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? Silinmez lazer baskılı tuş yapısı arkadaşlar. Böylelikle uzun süreli kullanımlarda, ilerleyen süreçlerde tuşlar üzerinde herhangi bir silinmeyle veya deformasyonla karşılaşmıyoruz. Biz oyuncuların oyuncu klavyelerini alırken dikkat ettiği özelliklerden bir tanesi lazer baskı. Klavyenin genel olarak şöyle yapısına baktığımızda arkadaşlar sade klavye yapısını görebiliyoruz. Burada asi kesimlerden gövde üzerinde kaçınılmış ve sade bir klavye yapısı bu noktada yapılmış arkadaşlar. Baktığımız zaman bu sadeliği bozan burada bir bilek destek dayanağı bulunuyor ama bundan birazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Klavye üzerinde F birden F on ikiye kadar multimedya kısa yollarını görebiliyoruz arkadaşlar. Aslında bunlar gerçekten bazen çok işe yarıyorlar. Özellikle internet üzerinde gezinirken, müzik dinlerken hani müziğin sesini bazen alçaltmak gerekebiliyor. Orada kısa yol gerçekten çok işe yarıyor veya bir sonraki parçaya geçmek istediğiniz zaman buradan hızlıca geçiş sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Klavyenin arka tarafına doğru gelirsek burada yükseklik, alçaklık ayaklarını görebiliyoruz arkadaşlar. Bunları ben gerçekten çok seviyorum. Özellikle oyun oynarken hafif klavyenin böyle yüzde kırk derecelik bir açıyla durması gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Bunun dışında burada kaymaz kauçuk ayaklar bulunuyor. Bunlar da yine klavyeyi masa üzerinde sağlam bir şekilde tutması için, yani ani reaksiyonlarda oyunda klavyenin kaymamasını engelliyor. Aynı kaymaz kauçuk ayaklar bilek destek dayanağında da bulunuyor arkadaşlar. Bağlantı kablosuna geldiğimiz zaman burada bir buçuk metre uzunluğunda örgülü bağlantı kablosunu görüyoruz arkadaşlar. Klavyesi dediğimiz için aklımıza beliren iki tane genellikle özellik oluyor. Bunlardan bir tanesi mekanik olması, bunun dışında ışıklandırmasının olması. Bu klavye modelinde de gelişmiş bir R G B ışıklandırma yok ama gelişmiş bir rainbow aydınlatma var arkadaşlar. Birazdan masa üzerinde buna detaylı bir şekilde değineceğiz. İstersen şu bilek destek olayına bir geçelim arkadaşlar. Bilek destek dayanağı benim için gerçekten çok önemli oluyor. Çünkü ben bilek destek dayanağını seven oyuncular arasında bulunuyorum arkadaşlar. Bu klavye modelinde de şöyle yumuşak bir yapıya sahip suni deriden oluşan güzel bir bilek destek dayanağı bulunuyor arkadaşlar. Ve yan taraftan baktığımız zaman yüksekten alçağa doğru bir eğim verilmiş burada. Bu gerçekten çok önemli çünkü klavyeyle birleştiği zaman güzel bir bilek eğimi bu noktada oluşuyor arkadaşlar. Oyuncu arkadaşlar gerçekten bu noktaya çok dikkat ediyorlar. Alt tarafında kaymaz kauçuk küçük ayaklar bulunuyor. altı tane ve sabit bir bilek destek dayanağı değil arkadaşlar bu. Yani klavye geldikten sonra size isterseniz bilek destek dayanağını şöyle ayırıp klavyeyi tek başına bilek destek dayanağı olmadan kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi tamamen suni deriyle kaplanmış bir yapıya sahip ve gerçekten çok yumuşak bir yapıda. Ergonomik yapı anlamında, konfor anlamında uzun süreli kullanımlarda oyun başında sol bileğinizin rahat edeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi dostlar isterseniz klavye bilgisayara bağlayalım ve sahip olduğu Rainbow aydınlatmaya detaylıca bir bakalım. Daha sonrasında oyunlarda almış olduğum performanstan da sizlere bahsedeceğim ve videoyu sonlandıracağız. Evet dostlar, klavyenin bilgisayarla bağlantısını gerçekleştirdik ve ışıklandırmaları görebiliyoruz. Işık şiddeti anlamında gayet iyi seviyede bence. Sönük bir ışıklandırması yok arkadaşlar. Sönük klavyeleri, sönük ışıklandırmaları ben sevmiyorum. Bilek destek dayanağı gördüğünüz gibi sabit değil. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz, çıkartabilirsiniz veya takıp benim de sevdiğim gibi bilek destek dayanağı ile birlikte Yumuşacık bir yapıya sahip, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Işıklandırmaya baktığımız zaman farklı bölgelerde farklı renkler olduğunu görebiliyoruz. Mavi var, mor var, fuşya var, sarı var, kırmızı var. Bu renkleri görebiliyoruz. Yani rainbow aydınlatmalar klavye üzerinde mevcut arkadaşlar. Burada F N tuşunu ve ışıklandırma tuşunu kullanarak ışıklandırmaları kontrol edebiliyoruz. Tabii ki yön tuşlarıyla birlikte. Öncelikle buradaki ışıklandırma tuşuyla farklı modlara geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Farklı animasyonlar var. Artık hangisini dilerseniz onu klavyede kullanabilirsiniz. Yukarıdan akan ışıklandırmalar veya aşağıdan yukarıya doğru veya ortada birleşen ışıklandırmalar veya yukarıdan akıp aşağıda birleşen tuşlarda birleşen farklı ışıklandırma modlarını, efektlerini gördüğünüz gibi klavye üzerinde uygulayabiliyoruz arkadaşlar. F N tuşunu kullanarak bu animasyonun hızını ayarlayabiliyorsunuz, hızlandırabilirsiniz veya daha yavaş bir şekilde animasyonun oluşmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda ışıklandırmanın şiddetinde yine F N tuşuyla ve yön tuşlarıyla kontrolünü sağlayabiliyoruz. Bu defa aşağı yukarı tuşlarıyla onu size daha net bir şekilde göstereyim arkadaşlar. F N tuşuna basıyoruz ve aşağı tuşuna bastığımız zaman ışıklandırmanın şiddeti şu an kapandı. Tekrar yukarı tuşuyla birlikte kademeli olarak arttırabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki moda geçelim. Mod anlamında bayağı iyi seviyelerde. Rainbow aydınlatmada olsa böyle farklı modların olması gerçekten güzel bir durum. Işıklandırmanın şiddeti anlamında da gayet iyi seviyelerde, canlılık anlamında gayet iyi seviyelerde olduğunu söyleyebilirim. Alt taraftan baktığımız zaman ışıklandırmanın şiddetinde switchler üzerindeki renklendirmeleri, ışıklandırmaları rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Klavyenin sahip olduğu ışıklandırmayı gördük. Baktığımız zaman normal sade rainbow aydınlatmanın dışında gelişmiş bir rainbow aydınlatmaya sahip olduğunu görebiliyoruz. Sahip olduğu mod yelpazesi gayet geniş. O konuda sizi memnun edecektir diye düşünüyorum. Ve bu modlara tabii ki müdahale edebilmemiz de güzel arkadaşlar. Ve klavyenin sahip olduğu oyun performansına geldiğimizde ise yaklaşık on gündür bu klavyeyi oyunlarda kullanıyorum arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur, C S G O için Source iki söylentisi var. Onun için Valorant'ı bıraktım ve tekrardan C S G O'ya bir dönüş yaptım. Sadece C S G O'da değil, günlük oynamış olduğum P U B G'de, Forza Horizon beşte, P E S gibi oyunlarda yine bu klavyeyi kullandım arkadaşlar. Daha doğrusu normalde kullanmış olduğum klavyemi çıkardım ve bu klavyeyi kullanmaya devam ettim. Kullanmış olduğum dönem içerisinde de herhangi bir gecikme sorunuyla, basmama sorunuyla, lag sorunuyla karşılaşmadım arkadaşlar. Özellikle bilek destek dayanağı gerçekten kendini bayağı bir hissettirdi. Çünkü benim şu an kullanmış olduğum klavyede bilek destek dayanağı bulunmuyor arkadaşlar. Yani günün sonuna geldiğimiz zaman fiyat performans odaklı değil de daha çok performans odaklı bir klavyeyle karşılaşıyoruz bu noktada. Genel anlamda klavyede kullanılan malzeme kalitesi iyi durumda arkadaşlar. Gövdesinde veya tuş takımında kullanılan plastik kalitesi, A B S plastik kalitesi gayet iyi durumda. Aynı zamanda bilek destek dayanağında her ne kadar da suni deri olsa da yine kaliteli malzemelerden üretildiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana ve video desteğinizi gösterin. Klavye hakkında kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.